Sana gelince uzay köylüsü, seni de layık olduğun yere beş yüz bin yıl öncesine gönderiyorum. beş yüz mü? İyi düz olsun, bir milyon olsun. Ulan şimdi senin gelmişini geçmişini... Şşş, sakın ha, küfür yok, çocuklar etkileniyor. <laughs> Bir milyon ayarla. Ulan değil bir milyon nereye gönderirsen gelip seni bulacağım lan. Gelip seni bulacağım. <laughs> Fazla kıpraşma, aleti bozacaksın. Kumandayı ver. <laughs> Bay bay Arif Bey. Bu değil, öbür kumanda. Hadi güle güle. Eğer oradan dönebilirsen bize taş getir. Gel! Hoş, buradasın, buradasın. Her yerim yerimde, her yerim yerimde. Beşi yirmi geçiyor. <laughs> O kadar da geriye göndermemiş gerizekalı. Hadi Ceko. Hadi Ceko, hadi gülüm.
Arif inanmıyorum. Gerçekten hazır mıymış?
Tabii canım, hem de nasıl. Ee, akşam eve gelince kutlayalım bunu. Ee, yarın sabah da ver elini Gora. Hadi balım, öpüyorum.
Ben de canım, bay bay.
<laughs>
Yürü.
Gürcan Market'e hoş geldiniz. For English press nine.
Hello. Hello.
Hello, what's up?
Hacı abi, they, they put me in a time machine. They send me in a different timeline.
What are you talking about? Who are you?
It's me, Arif. Listen to me. Hacı abi, listen to me. They put me in a time machine. Time machine. Have you seen time machine?
No fax machine. I don't have it. No fax.
No fax machine. Who told you that I'm asking fax machine? Time machine.
I don't get it.
So, why the fuck are we speaking English?
Who are you ya?
Türkçe konuştun da ikiye bas. Türkçe'ye geç, ikiye bas.
No fax machine.
Ya stupid, stupid. Ya Ceko neredesin? Şuraya çıkıp hayır diye bağıracağım ha. Hayır. Hadi be. Hadi be.
Bir milyon yıl öncesine göndermiş. Bir milyon yıl öncesine göndermiş. Yarım saattir bir de beni Hacı Bakkal'la konuşturuyorlar. Kim bilir ne kadar yazdı. İşimizi kuruyoruz, uzaylılar kaçırıyor. Aile hayatına geçiyorum, başka zaman dilimine gönderiyorlar beni. Hiçbir fantastik filmde olmayan şeyler benim başımda. Ondan sonra birine derdini anlatsan sana üç maymunu oynuyor herif ya. O ne lan? Aman yarabbi. İlk maymunlar. Gelme canım. Yok ben bu devirden değilim ama. Yok dur ne, ne yapma. Yapma ya. Yapma. Yapma canım. Yapma. Hop. Ya, canım o senlik bir şey değil o. O senlik bir şey değil. Ver onu bana. Çe fotoğraf çek çekiyor mu? Hay Allah. Sevgili arkadaşlar. Görüyorum ki imkanlarımız kısıtlı. Ama el ele ver. Cico bir dur geç Allah aşkına şuraya ya. Beyler sizden çok fazla bir şey istemiyorum. Birazcık medeniyet Allah aşkına. Bir an evvel kendi zamanıma dönüp Ceku'yu kurtarmam lazım. Önce iki ayak üzerine durarak başlıyoruz. Bakın şu, şu. Zor değil. İki ayak, dik bir tavır, herhangi bir özel tavır yok. Şu. Allah aşkına. Hadi baba. Hadi babacığım. Gel babacığım. Kalk abi. Abicim öyle değil. Tam dik kalkılacak. Ya ama bu şekilde olmaz ki. Ulan orada beş yüz bin dedi ya. Keşke beş yüz bine göndereydi. Bir milyon çok oldu ya. Ne yapayım? Sizle oynayayım mı? Ne yapayım ben? Hayır! Hayır! Bana akıl verme, akıl verme bana. Buz çağı gelecek, götümüz donacak burada. Daha ateş bulunmadı. yirmi Haziran diyor. Nasıl bir yirmi Haziransa artık. Beni de maymun ettiler. Bak kafa kalmadı. Göt cebinde çakmak vardı ya. Neyse Allah'tan. Koy şunu şuraya. Ayak, ayakkabıyı bırak. Şşt, ayakkabıyı bırak.
Lan! Oynama, jilet var elimde. Ne? Sakalın altından George Clooney mi çıkacaktı? Ne olacaktı? Elimin altında oynama, elimin altında oynama. Geçin bakalım şöyle. Sevgili maymunlar, izlediğim filmlere göre şu anda paralel evrende yaklaşık dört dakika geçti. Eğer sizlerle birazcık daha takılırsam kendi zamanıma dönüp Ceku'yu kurtaramam. O nedenle ben ayrılıyorum. Zaten yiyeceğimiz de suyumuz da azaldı. Önce suyu, daha sonra diğer medeniyetleri bulacağım. Sizlerle başka şartlarda karşılaşmayı çok arzulardım. Ama olmadı. Hadi bay bay. Yok yok kalkmayın. Zaten kalkamıyorsunuz. Bay bay Cino. Bay bay Kadir. Bay bay Zilli. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Nereden dilime takıldı ya? Örtüdür doğaya, ormanlar yurdumda, yuvadır kuş. Vay tipe bak, tipe tipe. Bana bak, birazdan suyu bulursam içerken sokmak yok ha. Beni iyi tanı. Hiç evrim geçirmemiş, aynı yılan. Örtüdür doğaya. Ahan da su. Vallahi su. Jurassic Park'a çevirdiniz lan. Maymunu gelir, kertenkelesi gelir, böceği gelir ya. Zaten bir gıdım su var. Ne devirmiş arkadaş? Yok mu bir gelişkin canlı kardeşim? Allah'ım. Abi ben size demedim. Gerçekten küçük olanlara söyledim. Kertenkele gibi olanlara söyledim. Gerçekten. Allah'ım bu klasik sahneyi bana yaşattığın için binlerce teşekkür. Abi bütün filmlerinizi izledim. Jurassic bir, Jurassic iki, Jurassic üç. Lütfen. Abi senlik bir şey yok Allah aşkına. Git vallahi senlik bir şey yok burada. Ama öyle bağırırsanız bütün yırtıcılar gelir ama. Savaş çığlığı gibi oluyor.
Lütfen. Dur lan sen. Sen tabii, tabii ormanın belli bir kuralı var biliyor musun? Yani belli bir besin zinciri var tabii. O onu yiyecek, o onu yiyecek. Jungle'da sevgisiz büyüdüğün için haklısın, ne yapsan haklısın da. Ben o tarz insanlardan değilim yani. Beni tanımadığından. Bana bak, belanı benden bulma ha. Senin tillahını bilgisayarla yapıyorlar. Ulan piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif.
Arif Bey, attığınız taş dinozorun hayalarına gelmiş. Bu dinozor neslinin sonu demek. Üzgünüm.
Doktor, bu yükü kaldıramam ben.
Baba, babacığım.
Oğlum, evladım. Seni çok iyi anlıyorum Jurassic. Benim de evladım var. Onun için seni evlatlarına bağışlıyorum. Var git yoluna. Bu jungle ikimize de yeter. Vay, yağ var bal var diyorsun ha? Ah. Süper. O kadar da ilkel değilmişsin demek ki. Oh. Kısmete bak, bir tane de arıyor etrafta. Ben almadım, Jurassic verdi. Beni soktuğuna göre kendin öleceksin şu an. Ah.